Bugün sizlerle birlikte Dingus diye bir tane oyun oynayacağız. Bu oyunda NPC taklidi yapıyorsun veya bir şerif olup NPC olanları vuruyorsun. NPC olmayanları pardon. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi bekletmedim ve başladım. Evet arkadaşlar, NPC olduk. Ha, NPC taklidi yapan olduk. Umarım ölmeyiz. Bizi NPC sanmazlarsa ölmeyiz. Adam bizi vuruyor. Gördü bu arada. NPC taklidi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir görev yapıyoruz. Aa, biri gitti. Şu görevi de yapalım. Gülme görevi. Bizi vurmazlar umarım. <clears throat> Arkadaşlar bayağı iyi NPC taklidi yapıyoruz bence. Aa, ne oldu? Kazandık. Arkadaşlar bütün görevleri yapıp kazandık. Ölmedim ama. Yani böyle hayat oldu ama çünkü round bitti. Yine saklanan olduk. Hadi bir kere de Hunter olalım. Hunter İngilizcesi işte. Arkadaşlar Hunter şey avcı. Ha, birisi yine Civilian'ı öldürdü. Ha, Civilian ya NPC yani.
Onlar o görevi yapıyor. Aa, birisi bankaya patlatıyor. Aha, adam yine bu NPC'yi öldürdü. Aa, bizim biri daha gitti. Oo oğlum, bütün görevler yapılıyor. Lan şu görevi yapın. Görev yapıldı kanka. 2 3 görev kaldı. Arkadaşlar bekle. Tamam, yaptık yine. Lan bir görev kaldı. Tünel görevi. Onu nasıl yapıyoruz? Aha, gördüm. Arkadaşlar, diğer görevi de gördüm. Tam şu an altımızda galiba. Kırmızı olan. Ya! Son görev kala öldüm ya.
Ya son görev kala ya. Baksana pusu kurmuşlar ya. Ne yapacağız biz? Ne yapacak bu adam? Buradan gelseler. Aha geliyor lan. Ordu geliyor ordu. <laughs> Aa gitti. Gitti lan. Ana kim öldürdü lan onu? Aa, bu öldürmüş. Bir şey diyeyim mi? Lan kaybediyoruz. Ya bir görev kalmış zaten ya. Bir görev kalmış. Kaybettik ya. Görevleri yapamadık. Bir de son görev kalmış. Bence bu sefer Hunter olacağız. Evet. Arkadaşlar Hunter olduk. Avcı olduk avcı. Öldüreceğiz lan sizi. Bulacağız oğlum sizi. Oğlum birisi yine. Hadi oğlum birine vur işte ya. Vurun birine. Ana! Arkadaşlar birini öldürdüm. Hayır. Stun oldum arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü gerçek oyuncuyu öldüremedim. Ama bir hakkım daha var. Karakterim nasıl? <laughs> Neyse. Birisi daha gitti bizim takımdan. <laughs> Dur. Şu adam görevi yaparsa. Hayır. Son hakkımız kaldı. Yine evet. Hayır. Ne bakayım? Onlar görevleri yapıyor ya. Aa. Ya hayır ya, bütün görevleri yaptılar ya. Ne ara ya? Aa, saklanamadık.
Evet. Bizi vuramazlar bunlar. Vuramazlar ya. Vurmazlar, vurmazlar. Vuracak bu beni. <laughs> Yani ya. <laughs> Tabii vuracak beni. Bir acaba kaç dakika var ya? Arkadaşlar ben buraya geçerim. Diğer rounda geçeriz. Hem de. Sizin için geçeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi başladık. Yine hider olduk ya. Yine saklanan olduk. NPC taklidi yapan olduk. Çünkü bilmiyorum, şanssızlık. İşte bir görev var. Şunu yapalım. Tamam, şunu yapalım. Bunu yapalım. Yap yap yap. Bot crop task yaptık. Birini yine vurdu. Hayır ya. Hayır ya. Adam beni gözüne takmıştı. O yüzden vurdu ya. Yine öldük. Ben buraya da geçeceğim arkadaşlar sizin için. Evet arkadaşlar, bu round da bitti. Şimdi devam ediyoruz. Hala kayıttayız. Arkadaşlar yine saklanan olduk. Ya şaka mısın? Bu da son round olsun bari. Ya kanka niye böyle vuruyorsun boşuna? Korkuyorum.
Yine birini vurdular. Özel bir round geldi galiba oğlum ya. Neyse devam. <laughs> Adamdan kapış çektim. <laughs> Adamdan toksik kaşış çektim. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Hadi bay bay arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oyun bu arada çok güzeldi. Sevdim. Abi yani biraz daha antrenman olabilirdik. Neyse. Bay bay.